Oyun Brozu YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlerle yeni bir OSM videosuyla karşınızdayım. Biliyorum uzun zamandır OSM videosu atmamıştım ama attığım iki OSM videosu vardı. İkisi de gerçekten bayağı izlenmişlerdi. Ben de 2022'nin gelmesiyle beraber OSM 2022 taktikleri vereceğim ve bu taktiklerle arkadaşlar gerçekten çıldıracaksınız. Ben 2022 için bayağı taktiklerini ve bu taktikle gerçekten var ya yenilmez olacaksınız. Bu başka bir hesap, başka bir hesapta arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni şeylere geçtim, hesaplara geçtim, yeni takımlar aldım. Ve ben size Leicester City diye sıfırdan her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Sıfırdan ne yapacağınızı göstereceğim ve ne çok düşük ne de çok yüksek bir takım aldım arkadaşlar. Leicester City İngiltere'de orta derecede bir takım. Hemen de zaten alabiliyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. OSM 2022'de arkadaşlar her maçı kazanmak istiyorsanız, şampiyon olmak istiyorsanız, coinleri cebinize indirmek istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun her saniyesinde çok önemli şeyler yapacağım. Şimdi videoya geçmeden önce daha çok bu tarz içerikler için, daha çok bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da fikirlerinizi, görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman şimdi videomuza geçelim. Şimdi benim sıfır hesap almamın sebebi arkadaşlar size her şeyi sıfırdan en baştan göstermek abi. Şimdi ben bu hesabı hiç ellemedim bile. Gördüğünüz gibi coin bile burada duruyor hocam. Şimdi ilk yapmamız gereken şey şu çandan abi, bakalım neler yapacağız. Burada ilk yapmam gereken, ben her zaman önce sponsorlarımı gelirim abi. Siz seçin, ben seçmiyorum. Hani direkt seçiyorum. Tıkır tıkır tıkır. Siz bunları seçebilirsiniz coin'e göre falan. Bunları seçtik abi. Sonra gelirim her zaman buradan önce abi. Gelirim. Genişletmemi yaparım. Ben her zaman antrenman genişletmesi yaparım arkadaşlar. Sizin de yapmanızı öneririm. Antrenman genişletmemi yaparım. Sonra buradan arkadaşlar önce dizilişimi yaparım. Dizilişime gelirim. Burası boş olur. Şimdi benim size ilk arkadaşlar önerdiğim diziliş, bunu %100 yapmanız gerekiyor. 4-3-3-B'de oynamanız gerekiyor. Bunu %100 yapın. 4-3-3-B'de oynayın abi. Şimdi kaleden itibaren başlıyoruz. Kalecimiz abi ne olacak biliyor musunuz? Zaten Schmeichel olacak. Sağ beyimiz ise arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bekler ileri şeyini kullanmadığımız için burada hücumun bir önemi yok. O yüzden en yüksek sağ beyi koyabiliriz. Sol beyi de arkadaşlar burada Bertant varmış, onu koyalım. Stoperlere ise şöyle yanlış seçtik. Stoperlere ise arkadaşlar stoper şöyle koyun, yüksek olan oyuncularınızı koyun. Burada önemli olan bir şey yok. Şimdi defansif orta sahaya arkadaşlar. Bu taktikte defansif orta sahada önemli olan şey defansınız arkadaşlar. Yani oyuncunun defansının iyi olması gerekiyor. Burada en iyi defans yapan kişi gördüğüme gibi Ndidi'yi koydum defansif orta sahaya. Burada defans yapması daha önemli arkadaşlar. Ofansif orta sahada ise yüksek oyuncularınızı koyabilirsiniz. Şöyle ben Madison'u koydum. Ve oraya kim koyayım? O OSM yok. Şu anda Tielemans'ı koyabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Sağ kanat, sol kanat ve forvet. Şimdi öncelikle arkadaşlar sağ kanat ve sol kanadınıza en güçlü santrafor oyuncularınızı veya sağ kanatlarını koyun. En güçlü burada Vardy ve Ilochenko arkadaşlar.
Buraya da 3. oyuncuyu koyun. Bunun nedenini açıklayacağım size arkadaşlar. Bunlar tabi sağ açık ve sol açık olursa daha etkili olur ama eğer elinizde yoksa forvetlerinizin en güçlülerini sağ veya sol kanada koyun. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Hemen gelelim şuradan taktiklere geçelim. Şimdi taktiklere daha iyi anlayacaksınız. Burada kanatları yüksek yapmamın sebebi burada taktikte kanatları kullan seçeneğini şey yapacağız arkadaşlar. Hücuma geldiğimizde ise arkadaşlar sadece hücum yapacağız ki o kanatlardaki oyuncularımız bastırsın. Defansif orta sahamız defansa yardım etsin. Defansımızda da beklerimiz fazla iyi olmadığı için geride yapacağız arkadaşlar. Yani burada bu şekilde oynayacağız. Gördüğünüz gibi kanatları kullan ve bu şekilde olacak. Markajınızı alan markajı yapın. Eğer defansınız iyiyse adam markajı da yapabilirsiniz ama ben genellikle alan markajı yapmanızı öneririm. Offside tuzağı çok üst düzey bir defansınız yoksa hayırda tutun. Eğer evet'e çekerseniz arkadaşlar oyuncularınız düşük olduğundan dolayı yanlış yaparlar. Rakip takım oyuncuları offside'den kaçar ve çok rahat gol yersiniz. O yüzden bunu hayır tutun. Baskı, stil ve tempo. Abi bunların hepsini ben her zaman 78 yapmışımdır ve gerçekten deli gibi de iş yapıyor arkadaşlar. Bunları 78'e çekin. Çektikten sonra şimdi mücadele arkadaşlar. Mücadelede şunu yapacağız. Bakalım abi, bizim hakem gördüğünüz gibi tamamen kırmızı barın hepsini doldurmuş. Bakın şurada görüyorsunuz. Tam VS'nin altında yazıyor. Hakem çok sinirli. O yüzden geleceğiz biz taktiklerimize. Taktiklerimizden hakem çok sinirli olduğu için arkadaşlar biz dikkatli oynayacağız. Eğer hakem bir tık daha az sinirli olursa normal, bir tık daha olsa agresif, çok sakin olsa da çok agresif oynayabilirsiniz. Bu maçta dikkatli oynamamız gerekiyor. Dikkatli olacağız. Taktiklerimize geçtik. Şimdi abi bir diğer çok önemli yer olan, bakın bu da gerçekten kader belirler yani, öyle söyleyeyim. Kaptan. Kaptanımızı seçeceğiz. Kaptanımızı arkadaşlar her zaman en yaşlı oyuncu seçmemiz gerekiyor. Burada en yaşlı oyuncumuz Schmeichel'mış. Takıma abilik yapması için Schmeichel seçiyoruz. Penaltıları en yüksek hücum oyuncunuz. Serbest vuruşları en iyi orta sahanız vursun arkadaşlar. Kornerleri de şey vurabilir. Bak mesela burada Ndidi vurabilir, Madison vurabilir, Tielemans vursun diyorum ben. Korner o kadar önemli değil. Görevleri de tamamladığımıza göre şimdi antrenman kısmına geldik arkadaşlar. Şimdi antrenmanda önemli olan şey öncelikle antrenman yapmadan önce elinizdeki boş oyuncuları satmak. Mesela ben şimdi geleyim dizilişimden arkadaşlar yedekleri de koyacağım. Mesela forvetlerden hemen koymadıklarım en yüksekleri koyalım arkadaşlar. Ona göre satış yapacağız ki paramız olsun ona göre. Şuradan Doku'yu koyduk, Lokman. Şimdi forvetlerden satacak adamımız yok. Şuradan Barnes koyuyoruz orta sahaya. Bir de Sumar koyduk abi. Buradan yanlış adamı koyduk ya. Bertand'ı şuraya koyacağız. Defansta da aynı şekilde Castagne ve Westergaard'ı koyduk. Kalecileri de ise Ward koyduk. Şimdi geleceğiz öncelikle kadromuzdan boş adamlar açacağız. Bakın forvette silecek birisi yok. Satacak birisi yok. Şimdi burada abi mesela Albrighton varmış. Daha zamanımız olduğu için full diyorum, atıyorum abi. Albrighton 1. Mendy. Full diyorum, atıyorum abi. Bu iki. Bunlar satılır arkadaşlar lig başlayana kadar. Çok rahat satılır. Bu arada şöyle önemli bir nokta var. Sattığınız adamların hepsi yaşlı olsun abi. Yaşları çıkartın. Bak mesela ben burada Choduri ile Desperai Val'ı satmayacağım mesela. Bu yaşları gönderin kekeler. Bak burada Fofana'yı satmanın hiçbir mantığı yok. Justin'i satmanın hiçbir mantığı yok. Anladınız mı? Burada mesela gelip Amerti'yi satarız. Amerti'yi göndeririz. Bankovic genç ama hani derecesi düşük. Burada anladınız mı? Mesela ben burada Fofana'yı var ya deli gibi geliştiririm. İlk 11'i alırım. Kaleci mesela 37 yaşındaymış. Bunu hemen gönderelim abi. Gönderdik mesela. Bir genç kaleci alırız, onu da alttan yükseltiriz. Ama mesela antrenmana geleceğiz şimdi, tamam mı? Antrenmandan hücuma mesela Daka'yı geleceğiz, geliştireceğiz. Daha 23 yaşında. Orta sahada mesela kim var geliştireceğimiz? Sumer var. Geliştireceğiz onu. Burada kim var? Fofana'mız var. Deli gibi geliştiririz. Kaleci de bir tane kaleci transfer ederiz. Şimdilik Ward gelişsin. Yani bu antrenman burada çok ama çok önemli arkadaşlar. Yani takım şimdi bir tık oturdu. Şimdi bir dostluk maçı atalım. Hani takım fazla şey değil ama olsun, bir dostluk maçı atalım biz. Arsenal'e karşı oynayalım arkadaşlar. Güçlü bir takım. Ona karşı oynayalım. Menajeri olan bir takım ve gördüğünüz gibi bak menajeri olmasına rağmen 3-0 yendik. İlerleyiş talep et diyelim abi. Maç detaylarına girelim. Şimdi bak. Önemli olan yeri size göstereceğim. Her şeyi sizin gözünüzde yapıyorum. Bak gol atanlar kim? James Vardy, Ilarchenko, nasıl okunuyor bilmiyorum. Iachenko'dur, fazla fark etmez. Vardy arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bunlar gol atmış. Şimdi Vardy maçın adamı olmuş. Şöyle göstereyim sizlere. Herkes abi oynamış. Bak Schmeichel oynamış, Bertont oynamış, Çağlar çıkmasına rağmen 8 atmış. Vardy 2 gol atmış. Şimdi Vardy ile Ilarchenko'yu aklınızda tutun abi. Hemen kadroya geliyoruz. Değil mi? Dizilişe gelelim. Dizilişte abi biz ne yaptık? Vardy ve Ilarchenko'yu sağa ve sola koyduk. Bu iki adam gol attı arkadaşlar. Anladınız mı ya? Taktik bu. Bu iki adam gol attı Arsenal'e karşı. Bu kadar basit bir taktik. Bakın Arsenal şu ana kadar şey bir takım bu arada. Bizden de çok yüksek bir takım. Kadro değeri fazla önemli değil arkadaşlar burada. Sonuç olarak menajerli bir takım, kurulu bir takım, düzenli bir takım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu takımı yendik. Yani bu taktikleri yapın. Paranızı da hiçbir zaman dışarıda bırakmayın. Bu şekilde birikimler kısmında eklensin. Sonra arkadaşlar sonraki adımda ise şöyle bir şey yapacaksınız. Ben sırf bu video amaçlı arkadaşlar tam 36 maç bu Manchester'e hiç girmedim. Kendi kendine oynadı oynadı ve burada bayağı para biriktirmiş arkadaşlar. Ben hiç bu şeye girmedim. 7. falan olmuşuz. Çok da önemli değil. Şöyle transfer listesinden göstereyim. Tam bu videoya başlamadan önce bir transfer yaptım arkadaşlar. Şuradan size göstereyim. Evet. Gerard Moreno'ya 61.2 milyon euroya almışız arkadaşlar. Şimdi kadroya bakıyoruz. Bakın burada 45.4 değerinde. Biz bunu transfer listesine ekledik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 60 milyon euroya almıştım. Transfer listesinde ben bu adamı geldim 106 milyona koydum.
Ve bu adam satılır arkadaşlar. Elbet satılır. Bakın başka hemen size bir örnek göstereyim. Mesela kim var burada? Chiesa var. Genç bir oyuncu. Chiesa'yı mesela ben geleceğim buradan abi. Transfer edeceğim, tamam mı? Chiesa'yı transfer edeceğim ben buradan. Şöyle geleyim. Chiesa'yı alalım. Genç de zaten 32 milyon euroymuş. Hemen geliyoruz, alıyoruz. Bakın burada kesinlikle bakın şurada bazen şeyler olur. Heh bak böyle bulamadım şimdi. Siyahlar olur. O sizin liginizden satan adamlardır. Onlardan sakın almayın. Onlar çok pahalı satar arkadaşlar. Buradan Chiesa'yı 32 milyon euroya alıyoruz arkadaşlar. Şöyle aldık. Gelip kadrodan Chiesa'yı abi bakın şimdi kaça satacağız Chiesa'yı. Bak 32 falan almıştık değil mi? Bu Chiesa en rahat 59'a gider. En baba. 2 güne he. Gider. Bu şekilde paranızı dönüştüreceksiniz arkadaşlar. Anladınız mı? Valla bunları yaparsanız kimse sizin karşınızda duramaz. Ben bu Leicester City liginde de ilgileneceğim ve sizlere neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bu kadardı. Eğer bu taktikleri yaparsanız gerçekten bayağı iyi işler çıkartırsınız. Sormak istediğiniz soru falan varsa da yorumlar kısmından hemen bildirin. Dediğimiz gibi arkadaşlar emeklerimizin karşılığında verirseniz çok mutlu olurum. Şu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video var. O abone olma butonu var. Oradan abone olup videolarıma gidersiniz. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.